Şimdi oldu benim kızım
Bizim oradan başlıyorum.
Öyle yürüdü gitti boş boş bakarak. Aklı başına gelince o çocuktan bize hayır yok galiba.
Bizim evi sıvadım. Kaplı Mehmet'in oğlunun evini sıvadım.
Olur mu be baba?
Kız duyacak.
Mase'nin oğlunun evini sıvadım.
Bak düğün öncesi söz arıyorum
Kadir Ali'nin
Ya siz de
evini sıvadım. Yalçın'ın evini sıvadım.
düğünü hemen yapalım diye.
Rahmetli Yalçın.
Değil diyorum. Millet arkasına
Ciro Mehmet'in evinde çalıştım. Sıva yaptım.
El alemin ne
Bizim Abdülmehmet'in evinde çalıştım, sıva yaptım.
Benim seninle evlenmeme de kimsenin rızası yoktu, hatırlıyorsun değil mi? Sen kulak
Musluk Ali'nin evinde çalıştım, sıva yaptım.
Aldatı gönlünden kalktı.
Hüsnü Çavuş Hacı Ahmet'in evinde çalıştım, sıva yaptım. Hacı Mustafa'nın evinde çalıştım, sıva yaptım.
Berinden beri tanıdığımız, bildiğimiz oğlan yapma.
Ali'nin evinde de çalıştım, sıva yaptım.
Senin bildiğin o masum oğlan değil.
Şamlı'nın evinde çalıştım, sıva yaptım.
Bu kadar rahat olabiliyorsun kardeşim. Hiç mi korkmuyorsun bu yaşananlar tekrar eder de bu oğlan kızımızı gene eli böğründe bırakır diye?
Bizim Hamdi Doğan'ın evini sıvadım, çalıştım.
Allah rahatlık versin. Ben
Köker Doğan'ın gibi evinde çalıştım, sıva yaptım. Mustafa Doğan gibi evinde çalıştım, sıva yaptım. Hacı Ahmet Gürsel'in evinde çalıştım, sıva yaptım. Ziya'nın evinde çalıştım, sıva yaptım. Hilmi'nin evinde çalıştım, sıva yaptım. Aliş'in Mehmet'in evini yaptım, dışını sıvadım, çalıştım, yaptım.
Müsaitse Büyük Bey'le görüşmek istiyorum.
Sayıyorum. Ondan sonra
Seni 40 kez ikaz ettim. Neden hala benden
yukarıya geçeyim. Yukarıda Fakı'nın evinde çalıştım, sıva yaptım. Filiz'in evinde çalıştım, sıva yaptım.
Misin diye soracağım da beyhude bir soru olacak.
Çerkez Mühittin'in evini sıva yaptık, çalıştık, yaptım.
Oldu. Nerede?
Dursun Gökdemir'in evinde çalıştım, sıva yaptım.
Çalışıyordum, bağırıp durma. Rahatladın mı?
Bıyıklı Mehmet'in evinde çalıştım, sıva yaptım.
Ha? Ne için? Kim için?
Pardon?
Senin tek bir işin var, tek bir vazifen var. O da benim.
Mahmut Kahraman'ın evini yaptım, sıvadım, çalıştım. Mehmet'in evinde çalıştım, sıva yaptım.
Bana dokunmuyorsun. Hem de çocuğun anlıyor diye beni suçluyorsun.
Ben seni ne zaman suçladım Şirin Allah aşkına bu konuyla ilgili?
Ahmet Işık'ın evinde çalıştım, sıva yaptım.
Beni suçlamıyorsun eminim. O zaman sana başka bir sorum var.
Biz karı kocalık vazifelerimizi yerine getirmezsek eğer nasıl bir çocuğumuz olur?
Tekdam'ın evinde, Hacı Efendi'nin evinde çalıştım, sıva yaptım.
Getirdiğimizde de çocuğumuz
Rahmetli hatun götürdü beni.
konuşturma beni.
Beton attım, sıva yaptım.
Konuşacaksın başka.
Sen bence bu mevzuyu
Hacı Mehmet'in evinde çalıştım.
Çünkü çocuk meselesi
Allah rahmet eylesin. Ondan sonra
Seni alıp zorla koynuma mı sokacak?
Abdurrahman Pala'nın evinde çalıştım, sıva yaptım. Sülü Dayı'nın evinde çalıştım, sıva yaptım.
Karısıyla yakınlaşmak ister ama sen niye
Ondan sonra
Bak.
sayıyorum daha.
Başka kadınlarla hallettiğin için, değil mi?
Saçmalamaya başladın. Çirkinleşme, sana hiç yakışmıyor.
Şarplı Hasan emminin evini sıvadım.
Tabii.
Sıva yaptım.
Kim bilir hangi kadınların koynunda niye
Urşan dayının evinde çalıştım, sıva yaptım.
yanıma yaklaşmıyorsun?
Kadeçi'nin evinde çalıştım, sıva yaptım.
Neden? Neden ya Sedat, neden?
Kardeşi
Bence sen nedenini benden daha iyi biliyorsun.
Ahmet Emin'in evinde çalıştım, sıva yaptım. İbrahim Pala'nın evinde çalıştım, sıva yaptım. Nizam'ın evinde çalıştım, sıva yaptım. Mutlu'nun evinde çalıştım, sıva yaptım. Sayayım. Trafoyu yaptım, sıvadım. Hasan Poyraz'la. Hüseyin dayı, Bozdoğan, onun evinde çalıştım, sıva yaptım. Edelerin evinde çalıştım, Ayhan'ın evinde çalıştım, sıva yaptım. Mehmet Ali'nin evinde çalıştım, sıva yaptım.
Ya Cemşit, ben de seni arayacaktım. Sen benden önce de aradın. Sabah sabah. Hayırdır, ne diyeceksin? Geç, geç otur.
Salmanların evinde çalıştım, sıva yaptım.
Vallahi ne yapacağımı şaşırdım Büyük Bey. Siz bizim büyüğümüzsünüz. Şimdiye dek bir dediğinizi iki etmedim. Allah sizden razı olsun.
Yusuf Gökdemir,
Cemşit, mesele Haşim'in oğlu mu?
onun evinde çalıştım, sıva yaptım.
Niye söyledi size bunu?
Emir Gökdemir, oğlunun evinde çalıştım, sıva yaptım.
Oğlan çocuk gelince kan kalmasın.
Evet. Haşim bir şey demedi.
Kemerlerin evinde çalıştım, sıva yaptım.
Sen de bakalım. Asla istemiyor musun bu evliliği?
Mahmutgil'in evine
Ben zaten başından beri
sıva yaptım, çalıştım.
ama Haşim
Sülü Hoca'nın evinde çalıştım, sıva yaptım.
dostluk var neticede. Çocuklar da ısrar edince Sözü kestik. Ama
Hüseyin Filli'nin evinde çalıştım, sıva yaptım.
büyük beyim, kızımın istikbali tehlikede.
Bunları bana niye söylüyorsun Cemşit?
İki aile birbirine darılmasın diye sizden yardım istemeye geldim. İkimiz de evimizdeyiz. Haşim benim kardeşim sayılır.
Bizim komşu Hacı Mahmut Emmi'nin rahmetli, onun evinde çalıştım, sıva yaptım.
Ama şimdi ben ona olmaz istemiyorum dersem laf eder. Lakin kızım Ferhat'la evlenecek
Mustafa Filik'in evinde çalıştım, sıva yaptım.
O sebeple diyorum ki acaba siz Haşim'le beni karşınıza alıp konuşsanız. O vakit o da bir söz edemez. Böylece bu konu kapanıp gider.
Ondan sonra daha kimlerde çalıştım?
Bu dediğin öyle olmaz. Ama
Menzil dedenin evinde çalıştım, sıva yaptım.
bir yolu var Cemşit.
Allah razı olsun beyim. Ne derseniz kabul. Ne olur Allah rızası için bu beladan kurtarın bizi.
Kurtaracağım, kurtaracağım da benim bir şartım var Cemşit. Sen de benim sözümü çiğnemeyeceksin.
O nasıl söz beyim? Siz emredin yeter.
Senin kızın Şehrazat, benim yeğenim Kubat'la evlenecek. O vakit ne Haşim ne de başkası hiçbir şey söyleyemeyecek.
Ama büyük beyim.
Benim bekleyecek vaktim yok Cemşit. Sen işini yap.
Bakayım daha var mı? Düşünüyorum.
Akşam eve erken yat Kubat. Bana karşı mesuliyetlerin var.
He.
Kocalık görevlerini yapacaksın. Bir çocuk istiyorum diyorum.
Hoca Kara.
Sen hayal aleminde mi?
Onun evinde sıva yaptım.
Şunu bir idrak et artık. 100 kere değil 1000 kere de demesek bizim çocuğumuz olmayacak.
Hoca Kara.
Olmayacak mı? Sen mi olmasını istemiyorsun ha Kubat?
Mehmet Bıyıklı, Mehmet Dayı'nın evinde çalıştım, sıva yaptım. Mustafa Bıyıklı'nın evinde çalıştım, sıva yaptım.
Sen kabul etsen de etmesen de o çocuk olacak. Anladın mı? Olacak.
Hamit Börklü'nün evinde çalıştım, sıva yaptım.
Demek ki senin kaderinde anne olmak yokmuş. Belki de anneliğe layık değilsin.
Duruş ablanın evinde çalıştım, sıva yaptım. Fadime ablanın evinde çalıştım, sıva yaptım.
Ne var benim söylediğimde şimdi? Bu kadar çocuk sahibi olmak isteyip de olamıyorsan vardır bir sebebi diyorum. Belki de bu kutsal göreve layık değilsin dedim.
Daha kim vardı ya?
Olacak. Duydun mu? Benim çocuğum
Aklımda kalanlar.
Tamam. Tamam olacak. Ama sen istersen şimdi gidip babacığımla bu konuyu bir konuş. Eminim benden daha iyi nasihatlerde bulunacaktır sana. Eminim.
Her şeyi halleden büyük beyimiz bu durumdan da seni kurtaracaktır.
Anlaşıldı, sen güzellikle düzelmeyeceksin Kubat Efendi. Görürsün sen bakalım bundan sonra hangi gece yanımdan ayrılabileceksin.
Gel.
Buyurun.
İmze'nin evinde çalıştım, sıva yaptım.
Haşim. İyi, iyi.
İmze'nin.
Geliyorsun Haşim, maşallah, maşallah.
Uy.
Hadi gel, geç.
Ana.
Oturun bakalım şöyle.
Haydar abinin evinde çalıştım, sıva yaptım.
Buyur.
Ondan sonra
Canım. Canım aşkım benim. Güzel aşkım benim.
Ailen oğlun nasıl Haşim? Sayenizde hepsi iyi. Duacınızız. Bu arada size veren büyük beyimiz bize bir kez daha gösterdiniz. Bugünlerde oğluna çok dikkat etmen lazım Haşim. Sonra yine başını belaya sokup uğraştırmasın. Hatta bir müddet buradan ayrılsa daha iyi olmaz.
bu kadar. Daha da çoktu. Hep bana sıvadılardı.
Bir kadar gitmedi.
Ucuz yapardım, merhametli yapardım.
Dersi aldı. Biraz da toparlansın, ben dükkan açarım.
Evimi geçindirmek için.
Zaten yakında
Muanete muhtaç olmamak için.
kendi kazanıp kendi evine bakacak.
Ucuz yapardım, temiz yapardım.
Düğününü yapalım. Her şey düzelir inşallah.
İş hep bana verirlerdi. Evimi geçindirmek için.
Sen gelmeden önce Cemşit'le lafı
Ondan sonra İğdeve'de gittim. İğdeve'de 3-4 tane, 5 tane ev sıvadım.
aldı başını gidiyor Haşim.
Kân'a gittim, orada kaynımın evini sıvadım.
Bu mevzuları düşünmüyor. Ama zamanı geldiğinde
2-3 tane ev daha sıvadım Kân'da.
düşünüyorsun.
Tuanbeyli'ye gittik, orada çalıştık.
Malum karımla oğullarımın vefatından sonra hastalığım yükseldi.
Fettah Dere'ye gittim, bir yıl orada çalıştım.
Çocuk sahibi yani bu çocuk meselesi.
3-4 tane ev sıvadım.
Kubat özlüyor.
Ben seviyorlar, sevdiler adamlar.
Aslan tamam.
Gittim, sıvadım sıvadım, evlerini tertemiz teslim ettim, geldim.
Devam ettirebilecek tek kişi de o. Yani içimdeki bu yara ancak Kubat'tan bir çocuk dünyaya gelirse kapanacak.
Tabii ondan önce İzmir'de çalıştım, sıvacılığı iyi belirledim. Çıraklık yaptım 2 yıl. İş yapan adam bana çıraklık yapacağım dedi. Hemen öyle bir ben usta olamam dedi. Önce kabaya verdi.
Bana
Kabaları sıvadım, ondan sonra inceye geçtim.
bir yanlış söylemedim biliyor musun Haşim?
Yabancı olmasın.
Merkezler, hatta merkezler çıkartırdım, merkezler beğenmezdi, eğer yapmışsın derdi.
Bir olsun. Ve
Öyle bir adam, temiz işi vardı.
bu vukuatlar.
Ben de işine vardım, hemen beni işe alırdı.
Böyle bir vaziyette daha iyi.
Çalışırdım, hainlik bilmezdim. Çoğunu kovardı, beni kovmazdı.
Mutsuz eder.
Ben severdi, çalışmamı severdi benim.
Senin kızınla evlilik şart.
Babamın oğlu değil.
Ben
Öyle askerin oradan geldik.
bir karar aldım.
Çalıştık köyde miyde. Nidek nidek.
Şehrazat Kubat'la evlenecek.
Belediyeye geldim dedim. Ben belediyeye gireyim dedim. Yılmaz vardı. Sıkı yönetimde Yılmaz
Kubat zaten Şirin'le evli.
belediye başkanıydı.
Şehrazat Haşim'in oğluyla söylüyor.
Ben işe al dedim. Yılmaz Bey dedim. Şimdi alamak dedim. Ondan sonra hatta onun evinde, Halil Askan'ın evinde de çalıştım.
O işte vaziyet derdi başka ama
Orada oturdum. Onun banyosunu, tuvaletini yaptım.
biz bir aileyiz.
Sıvadım. Halil Askan.
Ailenin arasında kimsenin ağzına laf vermeden halledeceğiz bu işi.
Ondan sonra belediyeye gireyim dedim.
Nasıl olacak diye dertledim.
Seçim geliyor.
Ben her şeyi ayarladım.
Seçim geliyor. İki tane üç tane aday. Biri Remzi Gökdemir. Yattığı yerin olsun.
Hayırdır Haşim, bir itirazın mı?
Bir de Hüseyin Uzunlu.
Küçük Bey, çocuklar birbirlerini seviyorlar. Ana babalık mı abi?
Bir de Ali Kıvcı'ydı herhalde.
Bugün sever, yarın unuturlar.
Hacı Uzunlu muydu acaba?
Oğlunuz memleketin kızını seviyor olsaydı, bunca ikazınıza rağmen başını belaya sokmazdı.
Üç aday vardı. Ben dedim Remzi abi kazanır dedim. Hüseyin abinin toplantısına gittik. Bir dönem yaptı.
Hala hayatta olduğunu biliyor.
İkinci adayında toplantısına gittik evine.
Kimin kime borçlu olduğunu
Ondan sonra Çavlalar toplantı oldu. Molla Hasan Hacı Emmi. Orada geziyorduk Veli Ahmet'le. Ben çağırdı. Süleyman sen çağırıyorlar. Süleyman, Süleyman. Hacım işimiz vardı. Kolumla tuttu bırakmıyor.
böyle verildi, böyle takdir edildi.
Allah Allah. Haydi yürü haydi seni çağırıyorlar.
Ölümüne sebep olduğu adamın ailesi.
Ben fikrimi devrededim. Biliyorum kazanamayacağını.
Bir yere kadar saklı.
Ahmet'le gittik. Kulağı çınlıyor.
Yarın öbür gün kardeşleri çark edip intikam almaya kalkarlarsa
Ahmet Bozdoğan. Orada yardımcı oldu.
yolumu kapımda almayasın diye söylüyor.
Vardık evine. Kerim'in evinde toplantı var.
Siz nasıl
Selamun aleyküm, aleyküm selam. Bizim oyumuz senin dedim. Benim oyum sizin dedim.
Bizi buraya çağırdı.
İki evimizin boyu dedim Remzi abi. Ben işe al dedim.
Kararımızı başlarken
Tamam dedi.
Kubat Şehrazat'la evlenecek o kadar.
Not aldı. 2 yıl geçti aradan.
Ve ailemiz buna kabul.
Geçtikten sonra aradan 2 kişi alınacak. 7 kişi dilekçe verdik. Rahmetlik bizim Mehmet Doğan, Salim kardeş, ben 2, Kekilli Kara 3, Musa Kara 4,
İkinize de otelden hisse verin.
Duran Özkurt 5, ondan sonra İbrahim Pala 6, Ayhan Biner 7.
Sağ olun.
7 kişi girdik. İmtihana girdik. İlk öğretimde sınava aldılar bizi. İsmail Yeşil, Göksünlü. Kulağı eski öğretmen. Bir o girdi. Bir de Sami Aslan, bir de Remzi Gökdemir. Sınava girdik. Biz yazılı sözlü yaptılar. Yazılıyı 6 kişi kazandık, bir kişi elendi. Yazılıda. İbrahim Pala
İçimdeki
elendi bir yazılıda.
bu akşam
Sözlüğe geldik. Sözlüğe gelince ben biliyorum sözlüdeki çıkan soruları yaptım. 2 kişi kazandı. Kim? Ayhan Biner, Süleyman Doğan. İşbaşı yaptık.
düşündüm, taşındım.
Çalıştık. Mustafa Pala şikayet etti. Biz bu imtihanı kabul etmiyor. Kendi Sarız'da Emisinin kazanmasını istedi. Yapamadı soruları.
Olacak iş mi çocuklar?
İmtihanı kazanırsan şey hak edeceğim.
Babasını Tabii babası çıksın.
Kazanaması nasıl hak edecek?
Karşı çıkacak ne kaldı? Onunkinin yanında bizim çocuklar kadar hükmü yok.
Kazanamadı. Neyse bizim evraklarını rahmetli Remzi abi götürdü, Milli Eğitim'i inceletti, işbaşı yaptık.
Cemşit. Hakkını
Yahu ben onu mu diyorum? Bak dinle beni kardeşim. Hayatımızı ona borçluyuz.
21 yıl çalıştım.
Büyük bey olmasaydı şimdi onun
3 yılda sigortam çıktı.
O olmasaydı
1500 olduk, emekli olduk.
ne sen Mehpare Hanım'la evlenebilirdi ne de ben Pervin'le.
Yıllardır ne istediyse yerine getirdim. Yeri geldi. Pisliklerle mi geldi? Mehpare çocuklar gibi yaşamaktan bıktım.
Remzi Gökdemir
Onun duygusuyla artık yaşamak.
yaptı, ondan sonra Hacı Uzun'u kazandı, o yaptı. Ondan sonra Halil İbrahim Gökdemir kazandı, o yaptı.
Her şeyi adam senin oğlunun canını altın tepsiyle önüne koydu. İçeride ne iş var?
4 yıl, 5 yıl.
Duymadın mı?
Ondan sonra İbrahim Ayvaz çalıştı.
Her türlü olmasını bilirim diyor.
Onda emekli oldum.
En başından beri anlamalıydım işin içinde iş olduğunu. Her şeyi düşünmüşüm. Elimi kolumu bağladıkları. Ya benim senden tek bir ricam var.
Böyle bir şey söylersin. Ben hakikaten konuşayım, olur mu?
Ne şunu şeye atabildin mi? Videoya.
Hmm. E hala devam ediyor bu.
Hı?